Herkese merhaba arkadaşlar. Elektrikli araçlar için DC şarj nasıl yapılır, bunu öğreteceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle aracımızı buraya alıyoruz. Daha sonrasında içeriden veya dışarıdan olacak şekilde dışarıdan kilitleyebilirsiniz veya içeriden. MG4 için power off. Power off yapıyoruz veya aracı kilitliyoruz ki bir 3 saniye önceden arabanın pili bir kendini kapatsın. Daha sonrasında arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Şarj kapağımızı önce açıyoruz. Sonra buradaki silikon kapağımızı çıkartıyoruz. Daha sonrasında buradaki soketi yavaşça alıyoruz. Yerine takıyoruz. Şimdi araç hazırım dedi zaten. Buradan da sesi duyduk. Buradaki QR'ı okuttuğunuz zaman araç şarjı başlayacaktır. Şu anda bir arıza verdi ama araç şarjı başlayacaktır. Peki arkadaşlar, araç şarjı başladıktan sonra nasıl durduracağız? Uygulamadan durdurabiliriz veya aracın içinden, onu da göstereyim. Araçların içinden isterseniz, bindiğim için açıldı ama şuradan stop yazacak burada şarj başladığında. Buradan stop'tan durdurabilirsiniz. Ve ardından zaten araç kendi kilidini açacaktır. Soket kilidini açıp soketi aldığınız gibi yerine bırakabilirsiniz. Veya uygulama üzerinden şarjı bitir tuşuna basabilirsiniz. Hangisini arzu ederseniz. Bunun dışında unutmayın ki araçlarımızda 3 AC şarj, 3 DC şarjdan sonra 1 AC yapıyoruz. Yani 3 kere hızlı şarj taktık aracımızı. %10, %20 fark etmez. Sonra en azından bir %20, %30 olacak şekilde AC şarj kablomuzu, onun da videosunu çekeceğim. AC şarj kablomuzu istasyona takıyoruz ve araca takıyoruz. Bu şekilde en azından bir %20, %30 aracımızı dolduruyoruz. Pil sağlığımız için çok önemli. Bunu yapmanız lazım. Unutmayın lütfen. Bunun dışında pilin senkronize bir şekilde çalışması için dengeleme şarjı diyoruz ve AC şarjı aynı zamanda. Duyarsanız şaşırmayın. AC şarj yapacağız. 4 kere de veya 3 kere de bir defa AC şarj yapmalıyız. Uzun yolda AC şarj yapmanıza gerek yok çünkü uzun yol çok zaman kaybedersiniz. Bunlar dışında bir yolu daha var. Şirketler size kartlar veriyor. Kredi kartı değil bu kesinlikle. Şirketler size e-şarj olsun, diğer Shell olsun, size Rift kart diye bir kart veriyor. Bu kartı cihazın, şunu da göstereyim size. Cihazın şu kart okuma bölümüne eğer okutursanız cihaz tekrar şarjı başlatacak veya da bitirecektir. Kart da yeterli oluyor arkadaşlar. Lütfen şunu unutmayın. Pilinize iyi bakarsanız daha verimli yolculuklar geçirirsiniz.
Bakmazsanız da yani yüzdeniz düşer. Çok bir şey olmaz öyle. Yani inanılmaz şeyler olmaz. %2, %3 düşer piliniz. Ama bu tabii yıllardan bahsediyorum. Anlık bir şey değil kesinlikle. Lütfen telefon pili gibi düşünmeyin bunu da. O kadar hızlı tükenen bir şey değil bu. Bunun dışında şu olay da var. Araçlar o kadar radyasyon yaymıyor. Bu tamamen bir yalan ve kanıtlandı. Bir telefonunuzun yaydığı kadar radyasyon yayıyor. İçinde oturabilirsiniz. İşte ekranlarında ya da bir dizi, film bir şey izleyeceksiniz, izleyebilirsiniz. Tamamıyla hurafedir. Kesinlikle inanmayın lütfen. Bu kadar şimdilik. Daha fazla bilgiyi öğrenmek ve bilmek için abone olmayı sakın unutmayın. Bu videoyu bütün elektrikli araç sahiplerine lütfen paylaşın. Paylaşın ki hem ailemiz büyüsün, insanlar doğru bilgiye hızlı bir şekilde ulaşsın. Hem de bizler araçlarımıza nasıl iyi bakabileceğimizi en azından bilelim. Kimseye silah zorla bir şey yaptırmıyoruz. Yapmak zorunda değilsiniz. Ama yaparsanız iyi olur. Daha fazla bilgi için abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen yorumlarda karşı olduğunuz şeylere ya da katıldığınız şeylere belirtmeyi unutmayın. Oradan çok güzel bir sohbet dönüyor. Unutmayın lütfen. Elektrik günlükleri. Bu kanalı herkese yayın. Görüşmek üzere. Bay bay.